O zaman bir mistik yumruk geldi. Haydi bismillah. Simya prizmatiği alıyoruz arkadaşlar. Aa olur lan, ölümcül tempo çıktı. Hadi bakayım.
Bugün varız.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün de Arena'da Yasuo oynuyoruz. İlk eklenti Simya Prizmatik'ten Savaş Senfonisi çıktı. Yani altında iki eklentiden prizmatik çıktı arkadaşlar.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Aman aman. Ben kayamadım Pyke'ı. Güzel, havaya kaldıracağım bunları da. Kaldırana kadar hep bütün canı aldı ya. Çok güzel.
Bu yoldan
Pyke yerinde dur lan. Kanka dikkat et sen. Can yenileyecek o. Canı al sen direkt. Anlıyorum hocam. Güzel stun. Bir stun attı çocuk. Onun flash atmak zorunda kaldık değil mi?
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Lan nasıl ben de yedim o stun'ı?
Ben ölüyorum. Canı aldım. Ya. Oğlum bunda atılgan mı var? Bu ne sürekli skill atıyor bu. Kaldırdım, vur vur. Vurduk.
Lan.
Lan oğlum beni kesti. Bir W falan var mı?
Yok ki.
Hadi. Adamsın, nice.
Geldi.
Güzel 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 güzel. VP kanka.
Hızlı parmaklar.
<laughs> Swain. Aldık Swain.
E, tabii canım, her zamanki gibi.
Tabii hocam. Hadi Riven yine iyi.
Yapma.
Ya nasıl Trundle geliyor ya?
Hayır.
Abi neden ya? Gerçekten tebrikler ya. Haydi.
Bir yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Anlıyorum hocam. Şuradan bir hortum alalım. Ekko'yu kaldırdım kanka. Ekko'yu oynuyorum ben.
Tek kılıç
Ama sana düştü. Çok iyi. Adamsın. Maymun gel buraya. Oğlum bu maymunun niye bu kadar fazla canı var? Semavi bedeni falan mı var bunun? Nasıl ya? Havaya kaldırıyorum, TP'ye giriyor kanka.
Evet, semavi bedeni var.
benimle
Canı alak. Ya maymuncuğum bir durur musun artık? Hasar ya ya. Bu da üstteki canı al sen. Gel kanka. Bir daha kaldırdım. Aman Ekko'nun stun'ı yemeyek.
Ay, kötü oldu.
harcamayın.
Sen yedin mi? Ekko'yu kaldırdım. Ekko öldü.
Havaya kaldırdım. Artık düz vuruş bu saatten sonra kardeşim. En çok vuran kazanır. Nice. Hocam bir çalgı çengi o zaman.
İyi iyi.
Kral katli alev püsküren ilah sindiren. Bir tane yenileyeceğim ya. Bir tane koydum çinko.
Bende Hexok var.
Hexok mu var?
<coughs> Aldım.
Ben de alev püsküreni alayım bari, yapacak bir şey yok. Yenilemeyi çok kullanmak istemedim arkadaşlar.
Hı.
Eklenti prizmatik gelirse diye. Sanırsam Rek'Sai'yi da yapıyor. Çok iyi. Ya. Aynen gel. Aa, vurayım bir tane. Oğlum. Oha Rek'Sai kaç kere stun attın? 4 saniye stun yedik ya. Kanka canları yok da. E ile gidip oynayıp geri gelebilirsin bana. Mantıklı olabilir. Aa geçmedi.
Aa, duvardan geçmiyordu ya.
<laughs>
Kalın olandan.
Ben alayım mı?
Pardon. Ah.
Eyvallah. Ultim var şu an benim. Of. Baba sen nesin ya? Ya Rek'Sai'yi kaldırıp durma be birader. Hayır. O öldü. Tamam çok iyi kanka. VP. Dibine denedik o zaman. Ölümsüz kalkan yay, son durak, koruyucu melek. Yenilemeyi kullanmayacağım. Şu an yenilemeyi eklentiye saklıyorum. Kalkan yayı aldım o yüzden. Haydi.
Dur.
Of çok kötü.
That's me.
Olabilir arada öyle.
Arada öyle olabilir. Kesinlikle katılıyorum. Ya Zed. Gölgeye niye gidiyorsun? Kaldırırsam öldürürüm de. Hayır ya. Riven gelmiş, görmedim.
Ah be, maybet maybet.
Enti kanka. Sıkıntı yok. Yapma be. Oğlum bunun için mi beklettim ben bütün yenileme? <laughs> Hokkabaz, sıçrayan bomba, eylemsizlik kanunu. Dürbünlü silahlar. Şu menzilime girmezler. Bir tane daha denedik. Aa Tayfun geldi. Tamam bu olur.
Olabilir. Olur.
Tamam.
Onur dediğin isimde değil,
Hadi.
Gidiyor mu direkt?
yüreğindedir.
Kanka ben dövüşürüm. Problem yok. Aa ben kaldırdım Victor'u, kesiyorum. Victor öldü. Hatay'ı kaldır kaldır. Ultim yok, geri geliyorum hemen.
Nice. Benim Victor'u kaldırışı gördün mü? Kuleyle kal.
Gördüm kuleye düştü. Ben de onun için dedim kuleden hortum alıp gidek diyecektim. Arkada kuleye Q vuruyordum.
<laughs> Hocam bir tane de artık şey mi alsak? Silahların kılıcı çıkar mı ki ya? Prizmatik denedim. Ya da iki tane sıradan mı denesem? Ebedi çıkartmak için.
Olabilir ki daha mantıklı. Abi mahvolmuş var. Kral Kraken katli var. Hayalet dansçı var. Hangisi?
Mahvolmuş var. Kraken. Hayalet mi var bir de? Mahvolmuş al.
Aynen.
Can çeken çok var mı ya? Fani'yi mi alsam?
Oha bir daha bastım ebedi de çıktı. Mükemmel bu yıl oldu ya.
Bana ebedi çıkmadı da Fani'yi aldım ya. Hocam bakayım şöyle. Güzel güzel ebediğin de çıkmış senin, temiz. Şu an aslında kafiyiz ha. Full build olduk neredeyse. 6. turda.
Evet.
Bu var. Wow man. De ben sette niye kaldım?
Arkada
Ne oluyor lan öyle?
set boşluğu tuttu anlamadım da.
Ben Shaco'yu kestim. Set de kesiyorum. <laughs> He, set de öldü kanka. Bay bay set. Pepe kanka. Dur şunu kopyayı da keseyim lan. Kaldı burada galiba. İyi bir de gold geldi oradan. Temiz. Kritik vuruş hasarı. 500 gold da var lan. Ya 500 gold'u mu alsam? 7. turdayız.
Mutlak sömürü zırh delme şans hangisi?
Ben kritiği aldım. Mutlak sömürü delme şans. Şans bence sana.
Evet.
Randall ne abim be.
Buna bir ebedi lazım.
Erdemli olmak benim için lüks.
Kanka Ahri'ye bir ulti tutturursan Ahri'yi pat pat. Ben Mundo'yu döverim bu arada. Ahri'ye bir anda. Enti hoca.
Oo cana bak lan.
Çabuk bitirir.
Lan oğlum sana ne olmuş? Baba sana ne olmuş baba? Ahri sana geldi değil mi?
Abi bu kadın yaptı.
Bu kadın mı yaptı? Aha. Ahri'nin buraya gelmesi çok iyi oldu biliyor musun? Lan. Ama Ahri'yi at aşağı. Mundo sen de kardeşim.
Oo hoca.
Hoca.
Kaldır ya.
Ne kaldırayım dur. Hadi iyisin hoca hadi. Kalk kalk. Kalk Esma kalk. Mundo can alıyor. Mundo ne haber oğlum? Öldüm Mundo.
Bir yaprağın tek görevi
Ahri. <laughs> Hadi Pepe görüşürüz. <laughs> Pepe kanka.
Tek başına aldın elde iki tane kase attım hoca.
<laughs> Olur o kadar ya ne olacak?
Bu iş böyle yapılır.
<laughs> Pepe kanka.
Buna. Buraya çıktı. İyi. Haydi eklenti. Ya yine mi ya? Ama hep silver mi vereceksin oyun? Bari bir tane şey ver. Gold eklenti falan. Kana kana var. Cellat var. Öncünün çantası. Ben çalmam çok yok aslında. Kana kana'yı alayım ben bari ya. Hadi.
Çok vurur.
İyisin. Pyke Garen.
Suçlulara uyku haram.
Hayır şurada.
Ne yapıyorsun Pyke? Garen vefat. Lan Pyke'a değmedi mi benim hortum? Nasıl değmedi ya? Kanka o flash atmazdım normalde de.
Artık kaçmak yok.
Tamam gel Pyke, geleceksin sen buraya. Bekliyorum ben burada, sen orada ben burada hadi. Pyke. Hoşça kal. VP kanka. 2000'e bir tane daha denedim. Ya ebedi çıkmıyor hoca. Bombardıman, fırtına biçen aklın sonu. Fırtınayı aldım.
Adalet
Fırtınayı satıp bir tane daha deneyebilirim aslında şu an. Ama full build'iz.
Fırtınayı mı satacaksın abi?
Fırtına önemli. Ya kendi kılıcım. Tabii de. Yasuo kılıcı ama çok da önemli değil yani Yasuo için. Satmayayım mı? Hadi ayakkabıyı satar deneriz ya. Tamam dur. Hadi tamam öyle dedin. Satmıyorum kardeşim. Olur.
Bir dahaki tur ayakkabıyı satıp.
geçmiş geçmişte kalsın.
Ne oluyor? Güzel. Habes maymunla vuruyorum. Aslan yedik lan.
Anasını satayım ya. Dönüşümü attı.
Ekko ben seni keserim lan. Ekko yattı. Can var mı aşağıda?
Senin çarın ne hasarı var.
Abi oğlum ne sandın?
Orta çıkacak ilk.
Kaderimin kendi
Şurada.
Maymunu kaldırdım. Vur. Maymun. Lan! Maymun. Lan.
Lan öl artık be ha.
Tamam. <laughs> Adam oradan oraya sekip duruyor ya. Bu ne oğlum bura?
Adam yol boyu dayak yedi ölmedi ya.
Bura ne?
Onlar ne lan?
Hangi dolu bura?
Kayn mı lan onlar?
He. <laughs> Zırh delme, sıvışma hareketi, zırh delme. Aldım. Z skillsiz.
Cam boyut. Heh.
Ha sen söyle.
Cam boyut kritik iyileşme hareket hızı. Hareketi alıyorum bana kritik vuruş hasarı falan çıkmadı.
Al. Al bana Yuntal çıktı, Civa çıktı, Navari çıktı. Aha ebedi. Çok şükür. Çıkarttık.
Serap kılıcı, ilahların kılıcı kan içen.
eve giden yolu arıyor.
Bir tane yenilen var.
Serap, ilahlar kan için.
Hangisini yenileyim? Kan içeni yeniliyor.
Yenile.
Orağın bedeli.
Al. Hadi hocam.
Bu yol
Savaşun.
Mundo. Ahri dur sen, ben Mundo'yu keseceğim. Seninle işim yok Ahri.
Ahri havada.
Adamsın. Lan bir tane daha vuraydım iyiydi.
Lan bana bu Ahri çok vuruyor.
Hocam sana sıkıntı yapıyor gibi. Ahri tek yedi. Muzo ben biraz dara düştüm. Vur Mundo'ya. Vur vur. Geliyorum.
Abi Mundo daha ağır vuruyor.
Oğlum.
EP hocam.
Hayırdır hoca? Biz buradayız, daha ölmedik.
Bana Ahri niye o kadar çok vuruyor ya? Benim büyü direncim falan da var.
<laughs> Ahri o ne kanka yazdı. Adama iki vurdum kanka. Full can. <laughs> Kardeşim benim enti. Yıldırım darbeleri çıktı. Büyük dürbünlü silahlar çok kritik. Ya kritiği alırsam çok bir AD vermez. Saldırı hızını alayım bence. Çar'ın biraz kolu kalksın. Ne diyorsun?
İlahi müdahale, kutlu ateş, zafiyet.
Onurumu kaybettim.
İlahi müdahale, kutlu ateş, zafiyet tabii ki de oğlum. Ahri kudurdu yalnız. Ahri çıldırdı.
Daha ağır gelir.
Yani adam bir yerde haklı. Evet, Q at bakayım. Aynen kanka attım şu an. Riven üstümüze atlamayı deneyecek. Zed de üstümüze combo atmayı deneyecek. Önce combo atan kazanır.
Sağlığa çare yok.
Hadi be enti.
Kalktı lan. Kalkmamış da olabilir.
Riven öldü. O da öldü kanka.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Bu hasar ne kanka?
<laughs> Bu nasıl aç? Kanka niye biliyor musun? Bak, alev püskürenim mi fırtına biçenim aynı anda bir koyuyor.
Ha?
Bir de bende ekstra kritik hasarı var ya. Bir koyuyor bayıltıyorum. Kanka ben <laughs>
Ben ikna olmadım. Böyle bir hasar yok.
delme, deşme, darbeli, marbeli her şey var. Gerçekten fazla bir hasarımız var ya. 11 AD'yi de aldık. Şuradan bir de iksir aldım Muzo. Hadi bakayım.
Bir de bir tık neden olduğunu ben en azından kendi fikrimce bir hemen anlatayım abi. Önden ben giriyorum her şeyi yedikten sonra sen girip tek atıyorsun gibi hissetmeye başladım.
Oğlum hasar yemiyorum değil ki, hasar yiyorum. Tek atıyorum ben. Tek atmayı değiştirmez o. Ahri'yi Muzo yanlışlıkla ulti tutturursan öldürürüm bak.
Yasan durma.
Direkt. Hadi be.
Anasını satayım her şeyimle.
Allah. Ölüyor Muzo. Lan hayır ya. Ahri'yi tutturamadım. Canı aldın kanka. Ahri de iyi vuruyor ha. Ahri'yi kesersen bir... Ah be, rock bastı. Enti enti enti.
Adam her şeyi bastı. Roku bastı. Zonya'yı bastı. Başka yok muydu?
<laughs> Enti hocam.
Sıçrasını da bastı ayrıca.
Şimdi yine iksirlerimi aldım. Zırh deşme. Tamam.
Kazanın la. Kazanacağız oğlum, rahat ol. Ha karşıdakilere diyor kazanın diye.
Kazanırız.
İpneler kazanmasın diyor Muzo. Şeyi yükselttiler hoca. Ben çok sinirlendim şu an. Şimdi saldırı hızını görüyor musun? Kime diyorsun diyor siz. <laughs> Aa, taraf tutuyorlar arkadaşlar, haksızlık.
İnsanlar kılıcıma saplanıp
Anasını satayım ya.
Hazır mıyız?
Keşke geçene sıçrayı basmasaydım ya.
Evet ben de bastım, bir tık kötü oldu ama olsun. Neyse bu tur zaten şey. Kule mule var. Kuleyi üstüne yıksam aslında Ahri'ye. Dur bakayım, bismillah. Nerede onlar?
rüzgarı takip
O zaman Mundo'yu bir anda kesebiliriz aslında da.
Nasıl lan?
Var mı bir ultin?
Çık çık. Uf. Var. Kalktı. Hay sıçrana ya.
Yapma lan. Öldürdün mü Ahri'yi? Çok iyisin.
Ahri'yi kestim. Evet evet evet.
Tamam tamam, Mundo'ya geliyorum.
yolculuğa çıkıyor.
Ölme sen, dikkat et.
İbne bana tek atar da.
Tamam dur, sakin. Mundo öl. Lan!
Hayır.
Sakin ol. Yapma o itemi ya. Aha dur, yemedik. Hocam bir dakika, seni kaldırdım.
Yapma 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 yapma.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Ahri attı.
Tamam senle.
Ya oğlum Rock ne ya? Hayırlı işler hocam. <laughs> Bir kere o 3000 oto atak ne ama kardeşim, çar bozuk. Arkadaşlar elinize sağlık bu arada. Son tur gayet bu arada heyecanlıydı. Bir de hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Çok keyifli maç oldu. Oho!
Oha.
106K hasar vurmuşuz arkadaşlar. Gayet güzel maç oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.